Bazen keşke başkaları bana inansa diyorum. O zaman belki ben de kendime inanırım. Ne dersin Tuncay?
Ne derim? Hadi o zaman bir oyun oynayalım derim. Mesela ben sana inanıyorum şu anda. Ne değişti?
<laughs> Güzel hissettirdi ama aslında pek bir şey değişmedi.
İşte burası çok önemli. Dışarıdan gelen inanç seni sadece bir anlığına iyi hissettirir. Ama içeriden gelen inanç senin özgüvenini artırır. Seni gerçekten iyi hissettirir.
Ama ben kendime inandığımı düşünüyorum bu arada.
Evet, inandığını düşünüyorsun. O zaman sana bir soru. Diyelim ki önüne büyük bir fırsat çıktı. Biraz riskli.
Hı hı.
Ne yaparsın böyle bir durumda?
Bilmem, biraz düşünmem gerekir.
Evet. İşte burada kendine inancın da belli olur. Kendine inanan biri düşündükten sonra adım atar, eyleme geçer. Ama kendine inandığını sanan biri düşündükçe vazgeçer.
Hı hı. Gerçekten kendime inanıyor muyum yoksa sadece öyle mi sanıyorum?
E,
Zannettiğimiz gerçeklerden biri mi bu da acaba?
evet, öyle de diyebiliriz. Ama bunu sorgulaman bile önemli bir adım. Çünkü kendine inanmak hissetmekten çok harekete geçmektir.